2-3 sene önce bu dağ çaylarının içindeki küçük minik tohumları ekmiştim buraya. İlk defa 2 sene ya da 3. senesi olacak. 3 sene sonra dağ çayı verdi tohumdan. İlk sene çok küçüktü. Ot gibi. İkinci sene biraz daha kış yazın kurudu. Diğer sene daha güçlü çıktı. Bu üçüncü sene çiçekten sonra tohum oluyor. Bunları alın. Evin kenarınıza bir yerlere ekin. Çok güzel mis gibi dağ çayları. Evinizin köşelerine bir yerlere dikin. Tohumdan ekmiştim, böyle atmıştım. Üstüne de inceden bir toprak atmıştım. 3-4 sene sonra böyle çok güzel dağ çayı oldu. Böyle dikmek isteyen bu şekilde.